Merhaba arkadaşlar. Sıcak Mutfak'a hoş geldiniz. Bugün tatlı yapalım istedim. Şekerpare benim en sevdiğim şerbetli tatlılardan. Ama bu tarif çok farklı. Lezzetiyle, kokusuyla herkese hayran bırakacak. İlk olarak tatlımızın şerbetini hazırlayacağız. üç bardak suya üç bardak toz şeker ekliyorum. Üzerine yarım bardak taze sıkılmış portakal suyu ve çeyrek limon koyup kaynamaya bırakıyorum. Portakalın suyunu şerbetinde, kabuğunu hamurunda kullanacağım. Şerbetin sadece kaynayacak kıvama gelmesi yeterli. Çok kaynatmaya gerek yok. Kaynayan şerbeti soğumaya bırakıyorum. Şimdi de hamurumuzu yapalım. Karıştırma kabıma yüz yirmi beş gram oda sıcaklığındaki tereyağını aldım. Üzerine portakal kabuğu rendesini ekliyorum. Rendelerken ince rende kullandım. Bir yumurtanın tamamını ve sarısını üzeri için ayırdığım ikinci yumurtanın akını ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağı da koyup karıştırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra katı malzemeleri eklemeye başlıyorum. Yarım çay bardağı irmik ve yarım çay bardağı pudra şekerini ekledim. Şekerpare, şerbetli tatlılar içinde en kolay tatlılardan biridir. Bekledikçe de tadı ve tazeliği bozulmaz. Bir paket vanilya ekleyip tereyağının iyice yumuşayıp kavuşması için spatula ile ezerek karıştırıyorum. Unu her zaman söylediğim gibi azar azar ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kabartma tozunu ilave ediyorum. Kabartma tozunu bir paket kullanmadım. Çok fazla kabarıp çatlamasını istemiyorum. Unu kontrollü bir şekilde eklemeye devam ediyorum. Benim hamurum altı çay bardağı una denk düştü. Yumurtanızın büyüklüğü, ununuzun, irmiğinizin kalitesi ölçüyü değiştirebilir. O yüzden lütfen kontrollü ekleyelim. Çok sert olmayan, gördüğünüz kıvamda bir hamur olmalı.
Sıra geldi şeklini vermeye. Tamamen tercihinize kalmış. Ben yuvarlak yapacağım. Cevizden biraz daha büyük bir parçayı düzgün bir şekilde yuvarlıyorum. Ve avucumun içinde hafif bastırıyorum. Siz isterseniz mekik şeklinde de yapabilirsiniz. Tepsiye aralıklı bir şekilde diziyorum. Bu arada tepsiyi yağlamanıza gerek yok. Tüm şekerpareleri tepsiye diziyorum. Portakalın bu tatlıya kattığı lezzet inanılmaz. Tepsiye dizdiğim şekerparelerin üzerine yumurta sarısını sürmeye başlıyorum. Burada önemli bir püf noktası var. Yumurta sarısına çay kaşığının ucuyla kakao ekledim. Şekerparenin yüzeyinin çok daha güzel kızarıp muazzam bir renk almasını sağlıyor. Tüm şekerparelerin üzerine sürüyorum. Şimdi çatalla üzerlerine çizikler atıyorum. Çok bastırmanıza gerek yok. Son olarak bir kısmını fındıkla dekore ediyorum. Yine tercihinize kalmış. Koymayabilirsiniz veya badem koyabilirsiniz. Şekerparelerimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yarım saat pişmeye gönderiyorum. Fırından çıktı. Mükemmel bir şekilde pişmişler. iki üç dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. Tamamen soğumuş olan şerbetini dökmeye başlıyorum. Tüm şekerparelerin üzerine şerbeti gezdiriyorum. Bu tarif çok hafif oluyor arkadaşlar. Kesinlikle o boğaz yakan şerbeti ve ağırlığı yok. Portakal da çok güzel bir freşlik veriyor. Şerbet ilk başta fazlaymış gibi gelebilir ama korkmayın, tamamen çekecek. Ama tatlınızı bir gece bekletmenizi tavsiye ederim. Ben tatlımı bir gece beklettim. Gördüğünüz gibi bir gün bekleyince şerbetini gayet güzel çekmiş. Şimdi size dokusunu da göstermek istiyorum. Kesinlikle hamur olmadı. Portakalın farkıyla lezzetlenen bu tarifi yüzde yüz beğeneceksiniz diye umut ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.